Mesut Özil Fenerbahçe'de. İrfan Can'dan flash hareket. Beşiktaş'ta Pato sürprizi. Trabzonspor'a sağ bek Juventus'tan. Detaylar videomuzda. Altın Skor transfer haberlerine hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce sizce bu sene kim şampiyon olur? Yorumlarda tartışalım. Bayern Münih'in on dokuz yaşındaki Hollandalı forveti Joshua Zirkzee Avrupa futbolunun en umut vaat eden futbolcularından biri olarak öne çıkıyor. Fakat Lewandowski'nin arkasında forma şansı bulmakta zorlanan Zirkzee için İtalya Serie A ekiplerinden Parma devreye girdi. Everton'ın da ilgilendiği iddia edilen Hollandalı genç golcü için büyük iddialar var. Son bilgilere göre Parma'nın altı ay için kiralık olarak kadroya katılmasının istendiği aktarıldı. İtalya Serie A ekiplerinden Roma, Lille forması giyen milli yıldızımız Zeki Çelik'in transferi adına temaslarını sürdürüyor. İlk olarak Lille'e bir kiralama talebiyle gelen Roma'nın teklifi reddedilmişti. Fransız gazetelere göre Roma transferden vazgeçmedi. Lille'in Zeki Çelik için on beş milyon euro talep ettiğini aktaran gazeteler görüşmelerin sürdüğünü ve Roma'nın yeni bir teklif ile gelebileceğini aktardı. Hırvat golcü Mario Mandzukić'ten kötü haber geldi. Mandzukić, İtalya Serie A şampiyonluk mücadelesi veren Milan ile anlaşma sağladı. Nicola Saira'nın haberine göre Mandzukić Milan ile sezon sonuna kadar bir sözleşme konusunda anlaşmaya vardı. Hırvat golcünün yarım sezonluk bir nokta beş milyon euro artı bonuslar şekilde bir kazancı olacağı belirtildi. İlk seçeneği Milan için birçok teklifi reddettiği açıklanan Mandzukić'in transferi önümüzdeki kırk saat içinde sağlık kontrolleri ve resmi imza ile sonuçlanacak. Trabzonspor'da sağ bek için flash bir transfer iddiası gündeme geldi. Haberlere göre Trabzonspor, Juventus'un genç yeteneklerinden Wesley Andre'yi kadrosuna katmak istiyor. Wesley'nin Juventus ile sözleşmesi iki bin yirmi ikide biterken menajeri Mino Raiola oyuncunun Türkiye'ye transferini istiyor. Wesley için İsviçre Ligi'nden Sion'un da devrede olduğu aktarılmakta. Trabzonspor'a önerilen forvetlerden biri olan Salomon Rondon ismine teknik heyet sıcak bakıyor. Çin'in Dalian Pro Kulübü'nde forma giyen otuz bir yaşındaki Venezuelalı yıldızın transferindeki en büyük engel ise bonservisi. Bordo Maviller oyuncunun bu sorunu çözememesi halinde kiralama formülünü devreye sokacak. Ara transferde istediği isimlere yoğunlaşacak olan Kartal, bazı isimler için ise sezon sonunu da bekleyebilir. İşte Kartal'ın istediği üç isim. İlk ismimiz Kenan Karaman. Santrafor transferinde bir numaralı hedef Mario Mandzukic de işin çıkmaza girmesiyle rotayı Düsseldorf'ta oynayan Kenan Karaman'a kuran Beşiktaş yönetimi kulübünün istediği altı yüz elli bin euroyu aşağıya çekmek istiyor.
İkinci ismimiz ise Salih Özcan. Köln ile sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Salih'i geçtiğimiz yıldan bu yana takip eden siyah beyazlar bu fırsatı kaçırmak istemiyor. Daha önce oyuncu ile kurulan temaslar olumlu sonuçlanırken bu kez Erdal Torunoğulları transferi de resmen tamamlamayı planlıyor. Üçüncü ismimiz ise Ahmet Kutucu. Son olarak Schalke'den ayrılmayı düşünen milli futbolcu Ahmet Kutucu için de Kenan'ın durumuna göre bir transfer görüşmesi gerçekleştirilecek. Kulübüyle iki bin yirmi iki Haziran ayına kadar sözleşmesi olan yirmi yaşındaki futbolcunun kiralanması gündemde. Başkan Ahmet Nur Çebi'nin teknik direktör Sergen Yalçın'a Mandzukic için beğenmediği paraya Pato gelmeye hazır, eğer istersen temas kurabiliriz dediği öne sürüldü. Kara Kartal'ın bu hafta içerisinde Pato ile ilgili son kararını vermesi bekleniyor. Beşiktaş'ın dünya ünlü yıldız Alexandre Pato'nun durumunu sorduğu öne sürüldü. Mandzukic'e teklif edilen rakamlara Brezilya yıldızın siyah beyazlı formayı giyebilecek olması yönetimin hevesini kabarttı. Transferde henüz somut adım atamayan Galatasaray, İrfan Can Kahveci hayaline kavuşmak üzere. Sarı Kırmızılar teknik direktör Fatih Terim'in çok istediği Başakşehir'in yıldızı için yürüttüğü pazarlıklarda son aşamaya geldi. yirmi beş yaşındaki yıldız oyuncunun dün akşam Instagram hesabından Fatih Terim'i takip etmeye başlaması bu transferin artık bittiği yorumlarına neden oldu. Cimbom'un İrfan için Başakşehir ile altı milyon euro karşılığında el sıkıştığı, bir sonraki satıştan da yüzde elli pay vereceği gelen bilgiler arasında yer alıyor. Sarı Kırmızılar sağ bek pozisyonu içinde transfer çalışmalarına başlarken gündeme gelen isim Strasbourg'un yıldız oyuncularından Kendi Lala olmuştu. Kendi Lala'nın Strasbourg ile olan sözleşmesi sezon sonunda bitiyor. Oyuncunun transferi adına en büyük aday olan Marsilya'nın Lala transferinden vazgeçtiği belirtiliyor. Bu sezon Strasbourg formasıyla Fransa Lig birde on dokuz maça çıkan Lala üç gol bir asistlik katkı sağlarken sezon sonunda serbest kalacak oyuncunun yeni adresi noktasında Galatasaray, Frankfurt ve Bayer Leverkusen'in isimleri ön plana çıkıyor. Radyo Spor'a konuşan Yeni Malatyaspor Başkanı Adil Gevrek, Yusuf için Galatasaray'dan resmi teklif aldık. Görüşmelerimiz devam ediyor. üç milyon euro ve sonraki satıştan yüzde yirmi pay istedik. Yusuf için Fenerbahçe'nin resmi teklifi yok ama ilgi duyduğunu duyduk. Ekonomik anlamda sıkıntılarımız var. Yusuf değerini bulursa transferi neden gerçekleşmesin? Transfer önümüzdeki günlerde netlik kazanacaktır. Şimdiden alternatif isimler bakmaya başladık açıklamasını yaptı. Galatasaray'ın Kolombiyalı golcüsü Radamel Falcao'ya Amerika Birleşik Devletleri'nden talip olan takım ortaya çıktı. M L S ekibi Portland Timbers Falcao'nun transferini bitirmek istiyor. otuz dört yaşındaki futbolcu sık sık sakatlanmasıyla ve kaçırdığı maçlar nedeniyle kulüpte huzursuzluğa neden oluyor. Galatasaray Falcao'nun maaşının tamamını karşılamaları şartıyla Portland Timbers yetkililerine transfer için izin verdi.
Fenerbahçe'de yeni transfer Mesut Özil, Sarı lacivertlerde giyeceği forma numarasını Twitter'dan açıkladı. on numaralı formayı giymek isteyen ancak bu forma numarası Samatta'da olması nedeniyle tercihini altmış yediden yana kullanan Mesut Özil, memleketi Zonguldak'ın plaka numarası ile sahaya çıkacak. Yarım sezon altmış yedi numaralı forma ile oynayacak olan Mesut Özil'in önümüzdeki sezondan itibaren Fenerbahçe'nin yeni on numarası olması bekleniyor. Türkiye Futbol Federasyonu Sportif Ekipman Talimatı'na göre Samatta'da bulunan on numara sezon sonuna kadar devredilemiyor. Sarı lacivertlerin Roma'dan Amadou Diawara ile ilgilendiği belirtildi. Roma'da Fonseca'nın sisteminde kendisine yer bulmakta zorlanan Amadou Diawara'nın takımdan ayrılması bekleniyor ve oyuncuyla Hellas Verona ile Fenerbahçe'nin ilgilendiği aktarılıyor. Bu sezon İtalya Serie A'da toplam beş maçta yüz yirmi beş dakika şans bulabilen Diawara, iki bin on dokuzda Napoli'den yirmi bir milyon euroluk bonservis bedeliyle transfer edilmişti. Sarı lacivertlerde Mesut Özil'in gelişiyle ilk ayrılık da belli olacak. Sezon başında Roma'dan bonservis bedeli olmadan alınan ancak geçmiş sakatlıkları sebebiyle maç başı anlaşılan Arjantinli oyuncu Diego Perotti'nin sözleşmesi feshedilecek. Fenerbahçe adına dört maç oynayan ve yirmi dokuz Kasım iki bin yirmideki Beşiktaş derbisinde dizinden sakatlanan Perotti yaklaşık bir buçuk aydır futboldan uzak. Ameliyat olması gereken Arjantinli oyuncuyla gelecek hafta içi de yolların ayrılması bekleniyor. Diego Perotti sadece dört maç Süper Lig'de izleyebilme şansı bulduk. Diego Perotti gerçekten Süper Lig'e göre üst seviye bir oyuncu. Gitmesi yazık olacak. Fenerbahçe sadece yabancı transferinde değil, gelecek vadeden yerli oyuncuları da takıma katmak için büyük çaba sarf ediyor. Türkiye Futbol Federasyonu birinci Lig'de genç kadrosu ile mücadele eden Bursaspor'un en önemli oyuncularından Burak Kapacak için de girişimler başladı. Yeşil beyazlı forma ile on yedi maçta beş gol atıp üç asist yapan yirmi iki yaşındaki futbolcunun transferi konusunda sportif direktör Emre Belözoğlu'nun devrede olduğu öğrenildi. iki bin yirmi dört yılına kadar sözleşmesi bulunan Burak'ın ilk görüşmede Karanyar'ın teklifini kabul ettiği, Sarı lacivertlerin de Bursaspor ile pazarlıklarını sürdürdüğü konuşuluyor. Ara transferin hızlı ekiplerinden Fenerbahçe, Q P R ile sözleşmesi sezon sonunda bitecek Osayi Samuel ile iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonundan itibaren geçerli olmak üzere dört yıllık anlaşmaya varıldığını açıklamıştı. Fenerbahçe, Osayi Samuel'in devre arasında takıma katılması adına Q P R'ye yedi yüz elli bin poundluk bir teklif sundu. Q P R cephesinden henüz karar verilmiş değil. Sezon sonu sözleşmesi bitecek olsa da bu sezon sadece iki maç kaçıran Osayi Samuel'i kaybetmek istemedikleri aktarılıyor.